Selam slot sevdaları, herkese merhabalar. Ben Özge.
Ben Serdar.
Arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Umarım hepiniz iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur.
Aynen sizlerden gelen serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. İlk oyunumuz Zeus vs Hades. Bakalım iki tane wild geliyor direkt. Çarpanlar iyi değil ama bağlayacaktır ille ki.
Arkadaşım beti 10.
Aynen. 10 bet güzeldir.
Güzel bir bet.
Evet, isterse bu betten güzel verir. Dostlar, umarım sizler de her gün kasalarınızı katlıyor, kazançlı çıkıyorsunuzdur. Varsa böyle güzel kazançlarınız bize gönderin.
Derken
Biz de video haline getirip sizlerle paylaşalım derken gerçekten güzel bir ekran.
evet bağladı.
Harika, müthiş bir ekran. Hadi bakalım, ver paraları şimdi. Ver ananı satayım, ver. Güzel.
Yola babanı sat.
<laughs> Güzel, güzel, güzel.
<laughs> Güzel güzel.
Aferin sana. Yani buradan 150k vermesi gerekiyor.
Boz ekranı.
10 betin max'ı Zeus vs Hades'te 50k oluyor. Bakalım, umarım verir. Hiç verecek gibi görünmüyor ama şu an iyi veriyor paraları.
Evet, son iki spinli.
O da güzel. 5000x'in üstüne çıktı. Tamam, aferin sana. Premium sembolleri bağla son elden. Güzel, aferin. Burası daha da güzel. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Yani 10.000x aldı yaklaşık.
Güle güle harcasın. Evet. Sıradaki videomuza geçiyoruz.
Sıradaki videomuz Sweet Bonanza. Arkadaşım beti müthiş. 400 bet hiç fena değil. Bakalım Sweet Bonanza ne yapacak? Oo, güzel patlıyor. Gerçekten morlar güzel patladı ama çarpanımız çok az. Çarpan çok az arkadaşlar.
Güzel sweetim güzel.
Güzel gidiyor. Hadi bakalım, devam et. Devam et. Devam et oğlum. Bakalım güzel patlıyor. Güzel gidiyor. Hadi oğlum. Şimdi mavileri versen.
Şeftaliler gelir, vermez.
Bakalım son 4 spin. 4 spin daha var.
Muzlar, şeftali, üzüm, mavi gönder derken gönderdi.
Geldi. Maviler gelir. Karpuz da gelir devamında.
Çarpan ver.
Ah be oğlum, devam gelmiyor ya.
Çarpan niye vermiyorsun ya?
Tamam, son spinde verecek.
Müthiş beti var arkadaşım. 400.
Son spin, Allah Allah, çok az verdi. Hakkı bu değildi ama yine de tebrik ediyoruz. Güzel. 100K almış. Güzel güzel güzel.
Güle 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 kullansın.
Aynen öyle.
Sıradaki oyunumuz Bigger Bass.
Bonanza.
Haydi Hasan.
Haydi bakalım Hasan. Hasanlar bu aralar bize vermiyor ya.
Son dönemlerde kötü biraz ya da bize mi kötü bilmiyorum.
Son birkaç gündür vermiyor. Evet. Aynen öyle. Sizlerin de varsa dostlar güzel kazançları lütfen bizlerle paylaşın. Telegram grubumuzun linki videonun hemen altında sabit. Gönderin, biz de yayınlayalım. Böyle güzel sizlerden gelen serisiyle karşınıza çıkalım.
Aynen öyle arkadaşlar. Her gece canlı yayınımız da oluyor. Çıkın çıkın gelin. Hepinizi bekliyoruz.
Aynen öyle. Çıkın çıkın gelin dostlar.
Hadi Hasan.
Bigger Bass, Bigger Bass değişik bir oyundur ya.
Haydi Hasan. Ne yapacaksın Hasan? 4'te 3 mü yapacaksın? Ya Hasan. Tamam, güzel. 2 tane verdi. Arkadaşım beti 144 ama bayağı iyi.
Güzel güzel güzel. Aynen. Aynen.
Ödeme yapmıyor. Küçük küçük ödemeler. Tamam, güzelsin. 2x'e götürdü. Devam et Hasan. Müdahale de edemiyoruz video olduğu için.
Aynen. Parayı saymasını bekliyoruz maalesef.
Aynen öyle.
Bakalım bir 10x görecek miyiz ya da altın balığı atar mı keşke.
Umarım. Ekstrayı ver.
Altın balığı direkt atsa ne güzel olurdu ya. Tamam tamam. Haydi bakalım Hasan, ne yapacaksın Hasan?
Ne verebilirsin Hasan? Güzel.
Güzel. Güzel güzel. Bu ekran fena değil.
Paraları da güzel.
Fena değil. Güzel bir ekran var. 10K'dan fazlası var. Aferin sana. İşte bu senin yapacağın hareketler.
Aynen Epiçvin. Haydi Hasan.
Tamam. İkinci güzel ekranımız da gelir. 7 spin var.
Güzel gönderiyor Hasan.
Aynen öyle. İki tane Hasan daha atacaksın. Hiç yormadan, bizi daha fazla oyalamadan direkt gönder. Bekleyemeyiz biz seni. Heyecan yaratma. Baştan at ki 3x'e belki ekstradan da verirsin diyeceğim ama <laughs> tabii bir şey vermiyor. Tamam. Üçüncüsü de gelir. 4 spinde bir tane atarsın yani.
Eşek değilsin.
Aynen öyle.
Haydi Hasan.
Gelir gelir hayat. Atar ya.
Göndersin ya.
Aa, bu ekran çok iyiydi be. Bir 10K'ya yakın para vardı.
Sana öyle güzel bir ekran mı verir hiç?
Güzel. Burası da gayet güzel. 7K'da burada var. Toplamda kazanç aynen 29.500.
3x'e götürürüz.
Ekstra var mı? Aman be. 7K'lık balık geliyor. Kaçırıyorsun ama.
Bakalım. Güzelsin Hasan.
Tamam. İlki gelir.
Hızlıdan gönder. Yorma bizi.
Yani 8 spin var. 3 tane daha gönderecek. 10x'e götürecek bizi. 144 bet hiç fena değil. 144 betten istese çok iyi ödeme yapar. Yani bakalım 10x'e gidiyor mu bu da? Ama son 5. Hadi be.
Hadi Hasan.
Allah Allah.
Hasan 3 tane mi atacaksın? 3'te 3 mü yapacaksın?
Bu 10x'e götürmüyor mu bu?
Götürmüyor galiba. Baksana.
Maalesef götürmüyor. Son bir şey at.
3 tane atmayacağına göre
Tamam. Tamam. Yani 15K'da buradan gelir toplamda 50K olsun, olsun, olsun.
arkadaşımız aynen öyle.
Kazanç kazançtır. Bu arkadaşımızı da tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Sıradaki replay'imize geçiyoruz. Sıradaki replay'imiz yine Bigger Bass 12 bet arkadaşı.
Bigger Bass.
12 beti var. Umarım bu vermiştir. Bugün iki tane Bigger yani güzelmiş.
Umarım.
Ama işte bunun bütün hüneri 10x'te biliyor musunuz arkadaşlar? Yani balıkçılar kendini 10x'te gösterir. 10x'te parayı verir.
Kesinlikle.
Aynen öyle. 10x'e ulaşmadın mı istediğin meblağları alamıyorsun maalesef. Tamam.
Güzel.
Direkt iki tane atıyorsun. Güzel. Aferin sana.
Bekletme Hasan.
Evet. Dostlar her gün canlı yayınlarımız mevcut. Sizler de destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın.
Derken Hasan güzelsi. Ödemesi küçücük.
Aynen. Her zaman bekliyoruz. Her akşam yayınlarımız var. Hepinizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin diyoruz canlar. Çıkın çıkın gelin. Yani ödeme yapmadığına göre şimdi atar bir tane. Bir ekstradan da yakalasaydı bir tane daha.
Güzel bir şey at Hasan derken kanca.
Kanca güzel geliyor. Tamam. Aferin sana.
Güzel güzel. Hadi bakalım Hasan. 10x'i göster bize ya da altın balığı mesela göndersen.
Ver ver.
Burada direkt altın balık versen.
Ne olabilir mesela? <laughs>
Altın balığı alsak mesela ne güzel olurdu ya.
Hiç ekstra vermedi.
Aynen. Altın balığı yakalamak daha güzel oluyor ya.
Müthiş olur o.
Aynen öyle.
Küçük paralar atıyor ya.
Yani betine göre güzel. Fena değil. Betine göre güzel para attı. Tamam, aferin sana oğlum. Haydi Hasan'ım devam et. Hızlıdan 3 tane daha gönderiyorsun. Hadi oğlum.
Burada arkadaşlar bu bizim son videomuz. Son repliğimiz. Bakalım arkadaşımız ne kazanmış son olarak.
Yani spin sayısı 5 daha olsun. Herhalde verecektir yani. Bir iki tane daha atacaktır diye düşünüyorum.
Hasan'a hiç güvenmiyorum bazen.
Tamam, aferin sana Hasan.
<laughs>
Aferin, bir tane daha atacağım. Bak hep aynı şeyi yapıyorsun. Bir önceki replay'de de 4 kala 3.'yü atmıştı. Şimdi yine aynı şeyi mi yapacak, onu bekleyeceğiz gerçekten. Bakalım, umarım atar. Tamam, güzel. Aferin. 3 spin var. Ekstra gönderirsen eğer bu iş olacak. Güzel de olacak. Tamam, güzel. 846 TL. Yani 3K almış şimdiye kadar. Bakalım ekstra verirse güzel olur. Ekstra verirse 10x yolculuğu başlar diye düşünüyorum. Vermedi ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım Hasan. Ne vereceksin Hasan? Tamam. Ve 600 var burada. Hatta 700. Güzel o. Güzel. Güzel güzel güzel. Devam et.
Güzelsin Hasan.
Gelir mi ya? 3 tane daha atar mı derken güzel. Müthiş bir ekran atıyor.
Vallahi attı.
Betine göre çok iyi bir ekran atıyor gerçekten. Güzel bir kazanç var. 2K'dan fazlası. Aferin Hasan. Bunları yapacaksın oğlum. Aferin sana. Aferin sana.
2 tane daha atacaksın Hasan.
Aynen öyle. Hızlıdan. Hiç bekletmeden, uğraştırmadan, üzmeden.
Üzme bizi.
Hadi oğlum. Tamam, birincisi gelir.
Hızlıdan bir tane daha at Hasan. Hadi güzel oğlum. Bir tane daha at.
Atar herhalde ya.
Umarım eşeklik yapmaz.
Herhalde atar ya.
Umarım eşeklik yapmaz. Son iki. Benim ekranım oyunmuş gibi bir müdahale atasım var. Güzel, güzel, güzel 10x'teyiz. Harika. Çok iyi.
Attı mı? Tamam. Tamam tamam.
Güzel 10x'teyiz. Haydi Hasan. Şimdi bize güzel güzel kazançlar var.
Hasan verecektir.
Hiç atmıyor bak.
Yani en kötü 10x'i verecektir diye 1000x verir diye düşünüyorum ama tamam bak geldi.
Ama güzel bir ekran olsun.
1 2 3 4 5, bir 5K var mı burada?
Hiç altına da bir şey vermedi.
5K var mı? Yani 5K'ya yakın bir para var burada.
Evet.
Evet atıyor. Aferin sana Hasan. Aferin oğlum.
Devam ettir.
Arkadaş bu gerçekten güzel bir ekran.
Çok iyi bak.
Gerçekten betine göre müthiş bir ekran. 10K gelir. Siz 1000 istediniz. Ben 2000x vereceğim diyor. <laughs> Güzel bir ekran. Dostlar bu da bizim son replay'imiz. Videomuz burada bitiyor. Dediğimiz gibi Telegram grubumuzun linki mevcut. Lütfen sizlerin de varsa güzel kazançları o grubumuza gelerek bizlerle paylaşabilirsiniz.
Bize gönderebilirsiniz.
Hepinizi çok sevdiğimizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi, sağlıklı, güzel günler diliyoruz.
Bol kazançlı günler dileriz.